Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay, <coughs> akıllı çay bardağının ikinci videosunu çekiyoruz. Hadi oyuna başlayalım. Bu arada istediğiniz bir seri ya da bir video varsa onu da yazmayı unutmayın. Dur lan ben ne desem. Saat.
Bildim galiba. Den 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 den.
Büyüklük. Yak.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Mikrodalga fırına sahip. Hayır. Bu şeyin içinde içine bir şey konur mu? Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır? Hayır. O da hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi?
Sen...
Evet. Birine hediye olarak verebilecek bir şey mi? Emin değilim. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Sıkınca kırılabilir mi?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Emin değilim. Su ile yıkanır mı? Hayır, bozulur. Bu şey pil ya da elektrikli mi çalışır? Evet. Duvar, duvara ya da tavana asılabilir mi? Evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Evet. Ortalama bir banyo ya da tuvalete, bu, tuvalette bulunabilir mi? Hayır. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amaçlı kullanılır mı? Hayır. Şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi. Saat, duvar zili. Saat. Bildim. Saat.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Vay bildi lan.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Oğlum bizde arkadaşlar bu arada Lipton sponsoru falan yok. Lipton çayı yazıyor. Büyüt. Arkadaşlar bu arada oyunun açıklama oyunun linkini açıklama kısmına koydum. Açıklama kısmına giderek isterseniz siz de bu siteden bu oyunu ücretsiz indirmeden oynayabilirsiniz.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Bu çok sıkıcı ya.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Tamam hocam. Başla. Dur net. Hayır, kulaklık evet.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Evet.
Dur bakayım bir düşüneyim.
Arkadaşlar bu arada ben bu kulaklığımı üç dört kere sudan geçirdim. Hiçbir şey olmadı, emin değilim.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Emin değilim. Hmm, arkadaşlar burada soruları okuyorum. Mikrodalga mikrodalga fırına
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Dur dur biraz bekleyeceğim, ne olacak?
Duruyor. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bir şey? Kulak. Cebinde taşıyabilir misin? Evet, ben her zaman cebimde taşırım bunu. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Belki ona Bluetooth falan var. Emin değilim. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavında satın alabilir misin?
Bildim galiba.
Kırmadan katlanabilir mi? Emin değilim. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Hayır. Çalışma masasında bulunabilir mi? Evet. Genellikle dört köşesi mi vardır? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası mı vardır? Emin değilim. Bu şeyin içinde bir içine bir şey konulur mu? Hayır. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Sivri ucu var mıdır bu şeyin? Şimdi şu kısımda sivri diyebilir miyim?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Evet, direkt. Evet. Duvara ya da tavana asılabilir mi? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir? Hayır. Beyaz ya da beyaz siyah olamaz. Uzun ve ince bir şey mi?
Ya sen bana bir yerden...
Dışarı çıkarken yanında alınması gereken bir şey mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşün.
Giyinebilir mi bu şey ya da vücuda da takılabilir mi? Hayır. Daha çok kadınlar mı? Ne alakalı kadınlar? <laughs> Hayır. <laughs> O kadınla alakası sapıklığa bağlamayın. Delirdi. Akıllı çay bardağı değil.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Kırılmadan ya da kesmeden koş. Çok uzun özümsüyorum. Evet. Bu şey pil ya da elektrikli mi çalışır? Yok. <laughs> İstediğin gibi falan ücretsiz. Bir yani hediye olarak verilir mi?
Bildim galiba.
Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla evet. Bu şey yiyilip içilebilir mi? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
yirmi sekiz sordumuz var. Kulaklık bildin ama.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Oo, biliyor.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Oo, çok değişik. Arkadaşlar ben bir zeka testi açıp hemen geliyorum. Akıllı çay bardağı değişik. Görüşürüz. Geleceğim şimdi zaten. Siz saniyelik izleyeceğiniz. Ben yarım saat uğraşacağım. Evet arkadaşlar, zeka testi çadır düzendir gücü gelmiyor. beş aşamalı bir şey. Bakalım.
Kolay kolay kolay. Mor. Hayır. Böyle böyle böyle. Hayır ya, çok değil. Bu çok değişik lan. Oha. Tamam kolay. Oha. Oha, zorlaştı iyice. Oh. Allah ya, göremedim. Lan bak yine göremedim. Çok hızlı geçiyor. Bittik. Bittik biz. Bittik. Resmi. Ya bu maçım yaptıracak yine ya. Farklı. Aynı. Nasıl? What? Fark. Farklı. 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 Nasıl? Ben <laughs> deneyeceğim. Farklı. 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 Oh. Ama bay gitti şimdi herhalde. <laughs> Küp sayısını aklın, küp sayısını bulunur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
on yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Dur lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş. Ha, on dokuz. iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı. Hadi diyeceğim neyin bizi? Üçüncü çok değişikti oğlum. Kulenin üstünde gör... Ne? Kule gölün görünümünü... Dur lan. Hmm. Ha, saçma lan. Saçma. Çok saçma. Oh. Ha, oğlum arkadaşlar. Ya salla gitsin. Sa oğlum hiçbir doğru çıkmıyor. Aa, doğru. Uh, uh. Oğlum sallıyor tutuyor lan vallahi. Evet. Dur lan bir kere doğru yapayım. Oy. Hadi kırk, hadi kırk. Hadi yapmaya çalışıyorum bu ne? Saçma bir I Q testi bu ya. Hepsini sallıyorum, neyse bırak. Saçma. Anlamadım. What? Ne oldu? Anlamadım kanka. Hiç anlamadım. Be, bu kolay ya. Kadar. Bu kolaymış lan. Bunu yapamayanlar yani. Bu ne? Bu renk. Bu renk. Şu renk.
Bu renk. Bu renk. Bu renk. Bu renk. Bu renk. Bu renk. Ne? Bu sefer şekline göre bu renk. Nerede lan üçgen? Göremedim. Going, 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 going. Üçgeni göremiyorum ben. Çok ters yerime gidiyor. Tamam. Ee, what? He, anladım. Yıldız, yıldız, git lan. Ay yıldız oradaydı, gitmedi. altmış dört elli yedi. Oğlum çok. Hafıza seksen beş, dikkat elli yedi. Görsel otuz beş, mantık on üç. Saçmalık ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada bitirelim. Çok saçma oldu. Haydi görüşürüz. Çok saçma saçma saçmanın da.